Allah sabredenleri sever. Rabbim dua ve dileklerimizi kabul etsin inşallah. Ben Allah'tan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır. Allah'ım bizleri geçici heveslerle değil, bizim için nasip ettiğin hayırlarla sevindir. Ya Rabbi, namaz kılmayanlara secde muhabbeti ver ve namazın hakikatine, sırrına cümlemizi eriştir. Amin. Namazı dünya için her terk ettiğinizde sıratın boyu bir dünya kadar uzar. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Tövbe edenlerle oturun. Onların kalpleri yumuşak olur. Sabrediyorum. Biliyorum ki çaresizi çare yapan, zoru kolaya çeviren bir Rabbim var. Tek güvencemiz Allah'tır. Başka hiçbir güvencemiz yoktur. Aslında bütün bu telaş bir faninin ölümü unutmasının hikayesidir. Allah'ım yıkılmış, yorulmuş, derdiyle yalnız kalmış gönüllere sen yardım eyle. Bir çıkış kapısı bekleyenlere en hayırlı kapılarını aç. Ey kul, bittim dediğin anda sana yetiştim ya kulum diyen bir Rabbim var. Hadi ümitsizliği at gönlünden, ellerini aç Rabbine. Kalbime bin bir ah düşüyor, yorgunum diyorum. Yaralarım da var ama yalnız değilim şükür. Sübhanallah ve nimel vekil, Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Ya Rab, ne istiyorsan benden, onu diliyorum senden. Her şey güzel olacak. Belki bugün değil ama elbet bir gün. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa haklarını ver. Fakat saçıp savurma. Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. Allah'ım bizi nefsimize değil, secdemize esir et. Kim bağışlarsa Allah da onu bağışlar. Kim affederse Allah da onu affeder. Kim öfkesini yutarsa Allah onu mükafatlandırır. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. O yine de çoğunu affeder. Musa aleyhisselam dedi ki, Rabbim gönlüme ferahlık ver. Derdini sev, Allah'tan ikramdır. Sakın of bile deme, bil ki imtihandır. Allah'ım, kulların arasında en kötüsü de olsam, lütuflarını, af ve mağfiretini benden esirgeme. Ve ben her şeyi Rabbime bıraktım. Sabırdayım, bekliyorum. Onun bir adı da Zülcelali vel İkram'dır. Kişi ister ki hemen cemalini göre, o güzellik karşısında mest ola. Ama o önce kahrı, zulümünü, celalini gösterir. Zülcelali vel İkram demek önce celal, sonra ikram, önce kahır, zulüm, imtihan, çile, sonra lütuf, sonra ihsan, sonra ikram. Ya sebep nedir? Neden önce celal, sonra ikramda bulunur? Aşığı sadık mı, değil mi emin olmak için. Yoktan var eden, varlığını ilmiyle haberdar eden, yaratıp imtihan eden, imtihan edip sabır veren Allah'ım, bizi açlık, yoksulluk, sağlık ve sevdiklerimiz ile imtihan edip bir kula yük eyleme. Amin. Allah senden kaybetmeyi beklediğin bir şeyi aldıysa, bil ki sahip olmayı hayal edemeyeceğin bir şeyi verecektir. Sabret.
İmtihan, seni olgunlaştırmak için Allah'ın lütfettiği bir ikramdır. Kimi zaman dostlarla, kimi zaman düşmanlarla imtihan edilirsin. Bazen kimsecikler olmaz da kendi nefsinle imtihan olursun. Bazen çok sever, o sevdiklerinle imtihan edilirsin. Ama imtihan Allah'ın ikramıdır, unutma. Dua ve sabır ise imtihanın ilacıdır. Aşk kaderdir, sevmek imtihan, sevilmek mükafat, mutlu olmak ise tamamen nasip. Bir dilenci yolunu kestiyse söylenme. Demek ki o günkü rızkı sende. Biri kapına gelip senden verebileceğin bir şey istediğinde reddetme. Bil ki dileği sende. Dostun derdiyle dertlendiğinde şikayet etme. Demek ki o gün derman sende. Ağlayana gülüp geçme, hastaya bakıp geçme. Belki şifa sende. Sakın ben diye de kendini bir şey zannetme. İlahi plan böyle. İmtihan denince aklıma direkt şu sözler gelir. Defalarca eleklerden eleneceksiniz. Bakır mısınız, altın mısınız diye. Peki her kim Cebrail'e düşman ise bilsin ki o Allah'ın izniyle Kur'an'ı, önceki kitapları doğrulayıcı, müminler için de bir hidayet rehberi ve müjde verici olarak senin kalbine indirmiştir. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a, Allah'ın dinine yardım ederseniz o da size yardım eder. Ayaklarınızı kaydırmaz. Biz sana bu Kur'an'ı güçlük çekmen için indirmedik. İçi titreyerek korku duyanlara ancak öğütle, hatırlatma olsun diye indirdik. Göklerin ve yerin anahtarları Allah'ındır. O dilediğini rızkı genişletip yayar ve kısar da. Çünkü O her şeyi bilendir. Size isabet eden her musibet ancak ellerinizin kazandığı dolayısıyladır. Allah çoğunu da affeder. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe, silme İslam'a girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır.
Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet hiç kimseye isabet etmez. Allah kuluna yeterli değil mi? Seni ondan başkalarıyla korkutuyorlar. Allah kimi saptırırsa artık onun için bir yol gösterici yoktur. Dağları görürsün de donmuş sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatı, yapısıdır. Bu şüphesiz o işlediklerinizden haberdardır. Resulullah şöyle buyurdu. Gerçek sabır, felaketle karşılaştığın ilk anda dayanmaktır. Nasibin sadece sana aittir. Hiç kaygın olmasın. Sana düşen Allah'ın uygun gördüğü zamanı beklemektir. Sabır dalına tutun. Yaralayan da, dağlayan da, iyileştirip yaraya kabuk bağlayan da Yaradan'dır. İmtihandasın ey insan. Sükût et, sabret, şükret. Bir sabır olmasaydı yeryüzünde bir gün kalınabilir miydi? Moralinizin bozulması imtihanın, niyetinizin bozulması imtihanı kaybettiğinizin habercisidir. Allah'ım, kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Amin. Herkes görecek ki asrın tarzına değil, Allah'ın farzına uyan kazanacak. Kimisi Müslümanlık uğruna ülkesinden vazgeçiyor. Kimileri ise batılılaşma uğruna Müslümanlıktan. Özgüveni olmalı Müslümanın, gururla hiç kimseyi umursamadan elhamdülillah Müslümanım diyebilmeli mesela. Ben Ömer Hançeri, kalbimde iman, yüreğimde vatan sevgisi, gök kubbede dalgalanan albayrak altında yaşayan, ecdadının kanı dökülerek canları pahasına aldıkları bu vatanın evladıyım. Elhamdülillah.
Bizi bilene can feda, bilmeyene elveda. Biz tek cümle biliriz, La ilahe illallah. Müslümanız demişiz, elhamdülillah.